Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ufak bir dört nalla başlayacağım. Şöyle size de göstereyim dört nalımızı. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın artık. Arkadaşlar şu anda oturuyorum. Ağırlığımın <clears throat> yüzde yetmişi eğerde, yüzde otuzu da e, üzengilerde. E, dolayısıyla kaynak pozisyonunda şu anda çok atın üstünde yorulmuyorum. E tabi bir de yokuş yukarı dizginleri çektiğinde yavaşlamamız, durmamız daha hızlı oluyor. Şşş. Şşş. Bakın süratli nasıl gideceğiz. Gördünüz mü? Biraz süratli devam edelim ovanım. Yavaş kız. Şşş. Rahatlatıcı ses tonu arkadaşlar. Ho ho. Gidip de siz bu ho ho sesini ho ho de yaparsanız at dört nala kalkar. Nasıl panik halindeki bir hastaya doktor sakin olun deyip ses tonuyla sakinleştiriyorsa, bağırıp sakin ol dersen hasta panikler, korkar. Atlar da öyle arkadaşlar. Ho ho diyoruz. Ben ıslık çalıyorum genelde. Öyle alıştırdım çünkü ovayı. Daha da kolayıma geliyor. Emir komuta olsun diye. Lık lık. Islık. Evet. Şöyle ee, birazcık dört nal videosu çektik. Gördüğünüz üzere. Atlar ve dönüş yolu. Videomuzun başlığı da bu olsun. Atlar ve dönüş yolu. Şimdi arkadaşlar atlar araziye çıkarken yalnızsa özellikle çoğu at çıkmak istemez. Yalnız değilse, kalabalıksa grup, ee, çıkmak istemeyen at bile çıkmak ister. Hani beni geride bırakmayın falan diye. Ama biz araziye çıkarken, hani tabii ben ovayı eğittim arkadaşlar. Eski şeyi kalmadı. İstemsizliği. Niye? Çünkü öyle bir şey yaparsa ben ona kızıyorum. Tartışıyoruz. Birazcık bozuşuyoruz. Artık alıştı. O da benim istediğimi yapmak e, zorunluluğu hissediyor kendisinde. Yoksa takışıyoruz diye. Eğer ki arkadaşlar atına do, do, düşman gibi bin dost gibi bak dedikleri deyim buradan geliyor atalarımızdan. Eğer ki ben bu Yumuşak yüzlülüğümü e, e, devam ettirsem, atın üstünde böyle mesela hiçbir şey yokkenki gibi, video çekerkenki gibi sert davranmasam, ova nereye isterse biz oraya gideriz. Bunu biniciler bilir. Araziye çık, acemi biniciler araziye atlarını çıkaramayan. E, atta, atım araziye çıkmıyor ne yapmalıyım gibisinden videolar da çektim. Onları da izlemek isterseniz kütüphanemizde mevcut. At literatürü kütüphanemizde. Evet. Aslında oynatma listesine o verdiğim bilgilendirici, zaten çoğu bilgilendirici videolar veriyorum naçizane. Keyif videosu, arazi videosu dışında onlara e, oynatma listesi hazırlayabiliriz sizin için at literatürü diye. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle çalışma var burada da. Şimdi atlar dönüş yolunda daha neden istekli olurlar? Daha yere sağlam basarlar diyelim. Çünkü e, çiftlikten ayrılırken bir at e, çiftlikten e, ayrıldığını hissederek, düşünerek, o atlardan ayrıldığını düşünerek, yani sanki tamamen o çiftliği bırakıp gideceğimizi düşünerekten gitmek istemiyor, çıkmak istemiyor. Aynı zamanda yemek vaktine denk gelebiliyor. Akşam oluyor böyle gördüğünüz gibi. At çıkmak istemiyor. Bin bir türlü sebebi var. Yani at e, alışıyor, evinden ayrılmak istemiyor. Nasıl insanlardaki duygular gibi. E, dolayısıyla arkadaşlar e, atlarımız da böyle ayrılmak istemediği zamanlar oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ufak bir hamleyle yukarı çıktık. Çünkü yolu yollara taş düşmüş, kapanmış. Şöyle hem görsel açıdan da güzel gözüküyor. Arkadaşlar video e, kapanıyor. Şarjımız <laughs> bitiyor sanırım. Evet. Arkadaşlar şuradan bir inelim öncelikle. Şöyle gerçekten yüksek bir yer burası. Şşt. Kaldır şu kafayı. Arkadaşlar bu kafayı böyle çekmezseniz bu düzgünleri, kafayı kaldırmazsa ee, düşürür. O yüzden kafa her zaman yukarıda, gem tetikte. Hissedin. Şşt, korkma kızım. Fişek attılar. Ova korktu. Evet. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamı, e, kameramız kapanacak sanırım dedim. E, geri saymaya başladı üç saniyeden geriye kamera kapanıyor diye. Dolayısıyla kameramız kapandı. Şarjı bitmiş. Şimdi size telefondan devam ediyorum. Hem aradaki e, kameranın e, F P S ve kalite farkına da bakın. Hangisi daha güzel, <laughs> hangisi daha iyi diye. Bu birazcık daha böyle elim sarsıldıkça sallıyor telefonu. Diğer kameram gimbal'lı. Evet. Arkadaşlar dönüş yolunu anlatıp kapatacağım. Ee, o kadar video çektim, boşa gitsin istemedim. Hemen devam edelim istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle ki atlar dönüş yolunda daha neden istekli oluyorlar? E, çıkmama sebeplerini saydık bu yüzden. E, geri dönüş yolunda da aynı sebeplerin tam tersi, yemek yiyecek, evine dönüyor. E, atlar biliyorsunuz navigasyon özelliği en kuvvetli hayvan. Bir yere gittiği zaman, tabi deniz canlıları için de geçerli mi bilmiyorum. Kara canlılar için söyledim.
Ee, bir yere gittiği zaman e, geri bırakın mesela, kolay kolay kaybolmaz dönüş yolunu. Hele bir kere değil de yani iki üç kere gittiyse dönüş yolunu kesinlikle ona bırakın yani. yüzde doksan doğru bilir. yüzde on atın I Q seviyesine göre değişebilir diyelim, yanılma payı. Evet, geri dönüş yolunda arkadaşlar çiftliğin yolunu bildiği için çok istekli oluyor atlar. Yemek yiyecekler. Bir an önce üstündekini indirip e, yatıp yuvarlanmak istiyor. Yorgunluğunu atmak istiyor. Dolayısıyla tabii ova bilmiyorum. Ova zamanla alıştı, eskisi kadar istekli. Yani giderken de sağ olsun istekli benim için. E, beni taşımaktan yüksünmüyor sanırsam. Kendileri artık onu e, bilmiyoruz. Yani davranışlarına göre söylüyorum ben. Sağ olsun çok kahrımı da çekiyor. Arkadaşlar dönüş yolumuzdaki e, istek sebebi bu yani. At özellikle ahıra e, evine döndüğü için çok istekli oluyor diğer atların yanına. E, hem de yemek vakti olduğu için, yemek yiyeceği için. E, sonra böyle sebepleri var arkadaşlar. Tahmin ettiniz işte yani. Ben genel başlığı size açtım. Sebepleri bunlar. Birinci önceliği evine geri dönüş yolu olduğu için. Şimdi atlar biliyor yani nereden dönüp dönmeyeceğini. Yolu biliyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ee, daha önceki videolarda da defalarca gösterdiğim üzere çiftlik yolu sağdaysa, ileri sola sağa yol varsa her zaman ilk tercihleri çiftlik yolu olacaktır. Bunu unutmayın. Sol tarafa önden atlar gitmediyse, önünden koşan yoksa yani her zaman çiftlik yolunu tercih edeceklerdir atlar. Bunu unutmayın. Evet. Bu da böyle bir videodu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlenmeler düştü. Yorumlarda da sorularınız olursa bekliyorum. Yorumlarda elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle de şu görseli de göstereyim size. Bakın ağaç ne güzel yaprak dökmüş. Kamera da biraz sarsılıyor, kusura bakmayın. Ovanın biraz sarsıcı. Gördünüz mü? Sonbahar görsellerimiz. Yani artık Kasım Kasım'a geldik sayılır. Sonbaharda bitmek üzere arkadaşlar. Ne kadar ağaçların yaprakları hala üzerinde olsa da bir aya kalmaz diye düşünüyorum. Bakın bir taraf kırmızı, bir taraf sarı. Çeşit çeşit. Çeşit çeşit rengarenk.
Şimdi Ova Hanım'ı ben tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Ee, şu yoldan sola ileri ve sağa yol var. Anlattığımı göreceksiniz. Çiftlik tabii ki de demin anlattığım üzere sağ tarafta. Dizginleri bıraktım. Şöyle tutayım düşmesin önüne doğru. Bakın kafası tamamen boşta. Da şöyle yapayım. Herhangi bir baskıya maruz kalmadım. Ay! Arkadaşlar sağa yöneldi ama şu gördüğünüz e, ağacın altından kendi zekası yetmedi. Üstünde birisi olduğunun. O yüzden ağacın e, altından geçmeye kalkıştı. Üstünde ben olduğum için biraz sola çevirdim. Gördüğünüz üzere sağa kendisi geçti. Yoksa ağaçlar kafamıza çarpacaktı. Beni niye düşünmüyorsun kız? Az geniş alsana. Hadi kızım koş. Hadi koş. Hadi koş. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de ee, tabii ki de öyle vurmayla her at koşmaz. Topuk yapıp lık lık yapmanız lazım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzattık, gereksiz uzattık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.